Kullanıcının aklından tuttuğu sayıyı bulan Java kodu. Öncelikle Scanner sınıfını import ediyoruz. Sonra Scanner sınıfımızı e, kullanıcıdan veri alabilmek için tanımlıyoruz. Kullanıcının tuttuğu sayıyı sıfır ile yüz arasında rastgele sayı kullanarak buluyoruz. Ekrana kullanıcının sayıyı tahmin etmesini istiyoruz. While, <clears throat> while döngüsü kullanarak doğru sayıyı tahmin edene kadar sayı dönmesini sağlıyoruz. Mi, minimum değer ve maksimum değer rastgele sayı atamak için kullanılır. Burada rastgele bir minimum ve maksimum değer arasında rastgele sayı tanımlıyoruz. Sonra rastgele sayımızın doğru olup olmadığını soruyoruz. Eğer rastgele sayımız doğruysa while döngümüzü bitirip en sona gidiyoruz. Ve en sonunda sayıyı buldum ve sayıyı yazdırıyoruz. Random sayımızı yazdırıyoruz. Eğer sayımız doğru değilse sayımızın aklı, kullanıcının aklından tuttuğu sayıdan büyük mü, büyük olup olmadığını soruyoruz. Eğer büyükse minimum R N D değerini minimum değişkene atanır. Değil ise R N D değeri maksimum değerin içine atanır. Sayıyı bulana kadar while döngüsünü devam ettiriyoruz. En sonunda sayıyı bulduğumuzda tekrar sona gelip sayıyı buldum ve random sayıyı yazdırıyoruz. Bunu bir de örnekle gösterelim. Ben aklımdan on dokuz sayısını tutacağım. Ee, kırk üç mü diye sordu. Hayır diyorum. No. Pardon. No dedim. Hayır. Sayınız büyük mü dedi. Hayır, sayım küçük. yirmi sekiz mi dedi. Hayır, değil. Sayınız daha mı büyük? Hayır, değil. altı mı? Hayır, değil. Daha mı büyük? Evet. on altı mı? Hayır, değil. Sayınız daha mı büyük? Evet. yirmi üç mü? Hayır, değil. Daha mı büyük? Hayır, değil. on dokuz mu? Evet deyip uygulamamızı bitiriyoruz. Teşekkür ederim.